Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün teknoloji haberiyle karşınızdayım. Bu haber şöyle, aslında ülkemiz adına sevindirici bir haber. Oppo ve Samsung Türkiye'de fabrika açmaya karar verdiler ve bununla ilgili girişimlerde bulunuyorlar. Türkiye'de biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle cep telefonu üreticilerine bir teşvik verilmişti. Bu teşvik kapsamında Oppo Türkiye'de fabrika açmaya karar verdi. Samsung ise ilk etapta alt yüklenici firmalarla burada telefon üretimine başlayacak. Şimdi Oppo öncelikle 2021'in ilk çeyreğinde Türkiye'ye gelmesi bekleniyor ve Ocak ayında fabrikanın temellerinin atılması bekleniyor. Yaklaşık bir 50 milyon dolarlık bir yatırım yapacakları duyuruldu. Bundan sonra bilmiyoruz. Belki Oppo telefonları Türkiye'de üretilecek, Türkiye'de ihraç edilecek. Bu nedenle belki telefon fiyatları da düşebilir Oppo için. Bu sevindirici bir haber de olabilir. Bunun dışında Oppo yine bir açıklamayla burada sadece montaj değil, aynı zamanda telefonun tamamen üretim sürecinin de gerçekleştireceğini duyurdu. Bilmiyorum bu sizin için nasıl bir haber, ne ifade ediyor? Ama bence hem ülkemiz adına hem de telefon fiyatlarının düşmesi adına bir olumlu hareket diye görüyorum. Çünkü burada üretilince biraz daha maliyeti düşecek. En azından taşıma maliyeti düşecek. Hani işçilik maliyetleri hemen hemen aynı kalsa da bazı maliyetlerin düşmesinden dolayı bence Oppo telefonları ucuzlayabilir. Öyle de bir müjdeli haber de gelebilir diyoruz. Ve bu videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın diyoruz. Hoşça kalın.